Allah'ım, evvel sensin, senden önce hiçbir şey yoktu. Ahir sensin, fena ve ademden münezzehsin. Nihayette bütün varlık fena bulacak ve yine bir tek sen kalacaksın. Zahir sensin. Senden daha vazıh, ayan beyan bir hakikat yoktur. Her şeyin ötesinde, ötelerin de ötesinde, kâinat ve hadiselerin biricik mercii, batın da yine sensin. Nuru'l-envâr, Âlimü'l-esrâr, Müdebbiru'l-leyli ve'n-nehâr, Mâlik ü Azîz, Ğaffâr u Kahhâr, Rahman u Rahîm, Vedûd ü Vehhâb, Mukallibü'l-Kulû, Allâmul Guyûb, Gaffâr zunûb, Settârel uyûb, Keşşâfel kurûb, Habibi külli mahbub ve bütün matlupların ötesinde nihai matlub yalnız sensin. Ya Erhamer Rahimin, şanın hakkı için senden dileniyorum. Ne olur rahmet, fazıl, kerem, cömertlik ve cemal kapılarında arama bir perde ve örtü koyma. Allah'ım, bizim Efendimiz, senin de kulun, elçin, Habibin, sadık ve emin Resulün, hak yolunu açıp şehrah eyleyen, kamil mükemmel son Nebi Hazreti Muhammed'e selat ve selam eyle. Cennette o Habibi Hüda'ya benim için Allah'tan vesileyi dileyin. Çünkü o cennette bir makamdır ki ona Allah'ın kullarından sadece birisi nail olabilir. Umarım ki o kul ben olayım. Öyleyse benim için vesileyi her kim Allah'tan dilerse şefaati hak eder niyazındaki vesileyi yine en üstün mertebelerden biri olan fazileti ve en yüksek dereceleri ver. Yine ona vaat etmiş olduğun makamı Mahmud'u, havzı ve livai hamdi lütfet. Sen hiç şüphesiz vaadine muhalefet etmezsin.
O, senin sevip seçtiğin Habibi Mücteba, şefaat yetkisi verip hoşnut olduğun Şefii Murtaza, elçi yapıp saflarından saf hale getirdiğin Resul-i Mustafa ve insanlığın en hayırlısı kıldığın Nebi-i Münteka'dır. Allah'ım, Nam-ı Celil'in yeryüzündeki bütün gönüllerde duyulacağı zamana kadar o Habibi Edibine ve âl-ü eshabına her an selatü selam ve bereket ihsan eyle. Allah'ım, insanlık aleminin en şereflisi, bütün iman hakikatlerinin buluşma noktası, ihsan tecellilerinin mukaddes mahalli, Rahmani sırların merkezi, memleketi Rabbani'nin müzeyyen yıldızı, Nebiler gerdanlığının ortasındaki şaşalı mücevheri, peygamberler ordusunun seraskeri, mükerrem elçiler kervanının yanıltmaz rehberi, topyekün insanlığın medarı şerefi, İzzet sancağının sancaktarı, şan-ı şeref dizginlerinin zimamdarı, ezel sırlarının şahidi, sabikun evvelinin nurlarının müşahidi, evveliyet lisanının tercümanı, ilim, hilim ve hikmetin menbaı, cüz'i ve külli bütün nurların mazharı, arz ve semadakilerin gözdesi, iki cihanın ruhu, dünya ve ahiret alemlerinin yanılmaz ve yanıltmaz rehberi, ubudiyet erlerinin zirvesi, seçkin konumların müşahhas ahlakı, hillet ve hullet makamlarının müstesna mümessili, Habibi Ekrem, Resul-i Muazzam, Nebi-i Muhterem, Efendimiz Muhammed İbni Abdülmuttalib'e, diğer enbiya ve mürseline, melaikine, mükarribine, bütün ehli taata ve gökler ve yerlerdeki salih kulların hepsine en faziletli selavat, en müzekka tahiyyat ve hem fazilet hem de adet bakımından en yüksek berekat ile zakirler seni zikrettikleri, gafiller de gaflet içinde bocalayıp durdukları sürece selatü selam eyle.
Çok selatu selamlarla, milyonlar ve onun katı selat ve selamlarla her an onlara selat ve selam eyle. Ey alemlerin Rabbi Allah'ım! Allah'ım rahmetini, merhametini, bereketini, fazlını, tahiyyatını, nimetlerini, re'fet ve selamını Seyyidül Mürselin, Hatemün Nebiyyin, İmamül Müttakîn, gökçek yüz ve parlak nasiyelerin eşsiz rehberi, kıyamet günü abdest uzuvları nurlu olanların önderi, bütün mahlukatın en faziletlisi, senin abdin, Habibin ve Resulün, hayır ve iyiliğin kılavuzu, rahmetin elçisi, ümmetinin şefaatçisi, Efendimiz Hazreti Muhammed üzerine eyle. Onu öncekilerin ve sonrakilerin gıpta ile baktığı makam-ı Mahmud'a eriştir. Ya Erhamer Rahimin! Zakirler zikir ile mutmain olduğu, gafiller de gafletle bocaladığı sürece, mahlukatın sayısınca ve hoşnutluğun miktarınca Seyyidina İbrahim Peygamber'e ve aline selatü selam ve bereket ihsan ettiğin gibi, Efendimiz Hazreti Muhammed ve aline de selat, selam ve bereket ihsan eyle. Yarattıklarının içerisinde kim en hayırlı şeyi senden dilemişse onu Efendimiz'e ihsan et. Kıyamet gününe kadar da yine dergâh-ı izzetinden en hayırlı ne istenilecekse onu da Habibi Edibine lütfet. Onun şefaat-ı kübrasını kabul buyur ve yüksek derecelerini daha da yükselt. Hazreti İbrahim ve Musa'ya ala nebiyyina ve aleyhisselam verdiğin gibi ahirette ve dünyada talep ettiklerini ona da ver. Ey Efendimiz Hazreti Muhammed'in ve Ehl-i Beyt'inin Rabbi! O Efendiler Efendisi'ne selatü selam eyle. Bize de ona layık ameller işlemeyi müyesser kıl ve layık gördüklerini bizden kabul buyur.